Merhaba. Koç burçları ve yükselen burcu koç olanlar, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, bugün burada Mart iki bin on yediyi değerlendirmek üzere bulunuyoruz. Birlikte ben sizin için kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın ki hani kişiye özel bakım yapamıyoruz buradan ama belki o kadar etkili olabilir diye düşünüyorum eğer aynı frekansta buluşabilirsek. Bu arada ben sizin titreşiminizi hissetmeye çalışırken siz de lütfen bana kulak verin. Siz de lütfen imgeleyin. İstediğiniz şeyleri sormak istediğiniz, işte neler merak ediyorsunuz hayatınızda, bunları düşünürken bana da kulak vermenizi rica edeceğim. Yine sitemizle ilgili birkaç haberim olacak. Sevgili Canan Hanım sitemize yeni katıldı. Bunun haberini size vermek istiyorum. Türkiye'nin en iyi yorumcularından biri kendisi gerçekten ee, ve ben ilk deneyenlerden biriyim. Yani daha doğrusu sitemiz üzerine geldiğinden sonra, sitemizde bizimle beraber çalışmaya başladıktan sonra ilk deneyimle, deneyimleyenlerden biriyim. Ve e, hani nasıl derler buna bilmiyorum. Ağzım açık. Hani öyle söyleyeyim. Hala açık. Kapatamıyorum yani. <laughs> Bundan sonra herhalde sık sık da Canan Hanım'dan rehberlik yapmasını, yorum yapmasını isteyeceğim tarot konusunda bana. Ee, evet, siz de kendisini deneyebilirsiniz. Yukarıda e, adresimizi görüyorsunuz, sitemizin adresini. Oraya girdikten sonra işte orada olan tüm uzman arkadaşlarımız, zaten Türkiye'nin en güzel uzmanlarını bir araya getiriyoruz sizin için. Yani e, farklı yerlerde bulabileceğiniz insanlar değil bunlar. Gerçekten özenle seçiyoruz. Hepsi birbirinden uzman arkadaşlarımız. Dedikten hemen sonra sizin de enerjinizin bana geçtiğini hissettiğim için hemen yorumunuza başlıyorum. Evet, kartlarınızı kestim sevgili koçlar. Koçlarım benim. İnşallah bakalım Mart size neler getirecek. Güzel şeyler getirir inşallah. Amin. Şimdi açıyorum. Ah, evet, bir ilişkiniz varsa sevgili koçlar, Mart'ın ilk haftasında e, biraz belki o ilişkiyle ilgili böyle problemler yaşayabilirsiniz. Biraz karmaşalar yaşayabilirsiniz. E, bir böyle işte affetmeme durumu olabilir. Bir hata yapılabilir size ya da siz birilerine hata yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili ilişki konularında biraz karmaşa yaşayacağınız bir gün olabilir Mart ayının ilk haftasında. Yine e, dinlenmemek üzere çalışabilirsiniz. Çok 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 çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Tatile çıkmak isteyebilirsiniz. Yapacak durumunuz işte o an için müsait olmayabilir. E, fakat güçlenmenizin e, çok çok büyük miktarda böyle kendinizde güç hissetmenizin olası olduğu bir hafta olacak ve özgüveninizi kazanacaksınız yine. Bu arada meditasyon yapmanızı da öneriyorum mutlaka.
Yine ilk haftayla ilgili e, sanki kabiliyetlerinizin farkında değilmiş gibi davranabilirsiniz. Aslında siz çok yetenekli insanlarsınız ama tabii dönem dönem hepimizin hayatında bu tip şeyler vardır. Bunlar geçici sürede olsa sizi birazcık etkileyecek. Fakat kader çarkı kartı çıktı hemen arkasından. Bu değişim, bu dinlenme, bu böyle bir pasiflik dönemi size çok güzel dönüşümler getirecek sevgili koçlar. Evet, ilk haftamız bu şekilde. Bakalım ikinci haftamızda neler bekleyecek bize? Hemen ona bakıyoruz. İkinci haftamızda aileyle ilgili olarak ya da işte size böyle bir takım tavsiyeler vermek isteyen insanlarla ilgili olarak sanki onları görmek istemeyeceksiniz. Çünkü bazı konularda işte yanılgıya uğramak istemeyeceksiniz. Tavsiyeler almaktan da böyle hoşlanmayacaksınız. Sanki kimse size bir şey demesin. Ben bildiğimi yapayım. Zaten koçlar biraz öyledir. Ya böyle bir dik bir baş vardır koçlarda. <laughs> Öyle giderler yani onlar. Bu haftada, yani ikinci haftada Mart ayı iki bin on yedide yine öyle bir durum söz konusu olabilir. Fakat dikkat etmeniz gerekiyor. İhanet ve yanılgılarla da kuşatılmış olabilirsiniz. İhanet dediğim illa aşk anlamında ihanet değil. Bunu böyle anlıyorsunuz ama değil böyle. Yani mesela bana güveniyorsunuz, size yanlış yaparsam ben de size ihanet etmiş oluyorum. Yani bunu böyle de değerlendirmenizi istiyorum. Evet, ikinci haftada işle ilgili birazcık stresler vardı tabii, ilk haftada söylemiştik. O stresinizi atıyorsunuz. Hatta resmi bir evrakla ilgili bir durum söz konusu olabilir. İşte miras, tapu ya da ne bileyim iyi bir iş anlaşması yapabilirsiniz ve aydınlığa çıkacağınız görünüyor. İnşallah güzel şeyler olur. Beni de unutmayın. Beni de unutanın kaynanası ölsün. Başka da bir şeycik demem. <laughs> Evet, yine ikinci haftayla devam ediyorum. Ee, etrafınızdakilere zaman ayırmak isteyeceksiniz ikinci haftanın sonuna doğru. Ee, ve zorluklar çıkarsa karşınızda bunlarla anlayışlı bir şekilde savaşacaksınız. Biraz e, zaman isteyebilir bazı konular, elde etmek istediğiniz şeyler. Sabırla ve tevekkülle hareket ederseniz hepsinin üstünden üstesinden geleceksiniz. Şimdi bazı koçlar bana diyor ki bize sabır dedi. Haha. <laughs> Evet, çok sabırsız değil mi koçlar? Doğru. Ya yapacak bir şey yok, sabırlı olmanız gerekiyor ikinci haftada biraz. Üçüncü haftaya baktığımızda evet, ee, birazcık e, maddi anlamda böyle biraz e, işte bir sıkıntı, bir dengesizlik, işte bu borcu nasıl ödeyeceğim, onu oradan alacağım, buraya vereceğim gibi böyle kısa süreli de olsa minik huzursuzluklar yaşayabilirsiniz. Ee, bir projeniz varsa aklınızda bunun tamamlanması için çok çalışmanız gerekebilir. Çok büyük bir güç göstermeniz gerekebilir yine üçüncü haftada. Ee, yine üçüncü hafta parayla ilgili bir hafta sanıyorum sizinle ilgili olarak. Çünkü para konusunda çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii biz burada uyarıyoruz sadece sevgili koç ve yükseleni koç olanlar, para konusunda üçüncü haftada ne olur dikkat edin. Evet, e, bazı konularda bir düzen getirmek ister isteyebilirsiniz. Yine üçüncü haftada takıntılı bir halde olabilirsiniz. Ee, bu niye böyle olması lazım? O olacak. Olacak. O kedi buraya <laughs> gelecek diyebilirsiniz. Saplantılı bir ruh halinde olabilirsiniz. Ee, ama para konusuna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yine üçüncü haftanın en büyük teması bu. Ee, yine üçüncü haftada hayallerinizin peşinden de koşabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlar sizinle birlikte olabilir. Yine üçüncü haftada bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bir girişiminiz olabilir ve bu zaferle sonuçlanacak. Evet, harika. Biraz parasız kalabiliriz ama sonuçta zafer bizim yani sevgili koçlar. Evet, dördüncü haftaya geldiğimizde bir şeyleri tekrar gözden geçirmek isteyeceksiniz. Özellikle ailenizde, evliliğinizle, işte mutluluğunuzla, projenizle ilgili şeyler olabilir bunlar. Ee, ve gerçeklerin değerlendirmesi isteyeceksiniz. Yeni bir yönde hareket etmek isteyeceksiniz. Bu konuda bu bir dileğiniz zaten sizin uzun zamandır istediğiniz bir dilek olacak ve sağduyulu hareket ederseniz eğer hepsini en iyi şekilde kotaracağınızı görmekteyim kartlarınızda. Dördüncü haftada. Evet, yine dördüncü haftayla ilgili bir sürü kalabalıklar içinde olabilirsiniz. İşe yaramayan, Allah Allah, bir sürü bir sürü Allah'ım ya Rabbim. Bu kalabalıkların içerisinden sıyrılamayabilirsiniz. Sanki insanlar işte yani yapışabilirler size, öyle olur ya bazen. Telefonunuz susmaz ama hep gereksiz bir kalabalık olabilir bu sizin için. Belki odaklanacağınız daha farklı şeyler olabilir. Bunlardan kurtulamadığınızı hissedebilirsiniz yine dördüncü haftada. Ee, yine bir hayranlık oluşabilir çevreden size karşı ya da tutkulu bir aşkla da karşılaşabilirsiniz sevgili koçlar. Eğer kalbiniz boşsa, kalbi boş olmayan koçlar da aşklarında mutluluğu yakalayabilirler. Yine dördüncü haftada olumlu bir değişiklik olacak. Evet, hayatınızda bir durum aniden böyle ilerlemeye başlayacak ve şans sizden yana olacak. Ee, yine bir barışma ve yeniden başlangıç da görünüyor. Eğer böyle aranızda biraz kırgınlık olan bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir barışma söz konusu olabildiği gibi yeni bir başlangıç da olabilir. Yani bunu bir aşka da yorabilirsiniz tabii ki. Bir aşk da başlayabilir sizin için ya da bir dostluk, belki bir işte bir başlangıçtır. Yeni bir başlangıca hazır olun dördüncü haftada sevgili koçlar. Evet, bakalım bu hafta, daha doğrusu Mart ayında koçlar her zaman için işte böyle ayların tematik kartında bakıyoruz ya, böyle hep uğraştığımız bir şey olur. Hani bir ay böyle uğraşırız. Bakalım nelerle uğraşacağız. İlerleme sağlamak isteyecekler. Hep birileriyle doğrudan iletişim kurmaları gereken bir ay olabilir bu ay koçlar için. Yine e, yeni başlangıçlar var. Özellikle bu e, aşkla ilgili konularda yeni başlangıçlar olabilir ya da e, böyle verimlilik konularında da olabilir. Nasıl mesela işte bir yatırım yaparsınız, on liralık yatırım yaparsınız, beş yüz liralık geri alırsınız falan. Hani böyle verimli güzel bir yatırım da yapabilir sevgili koçlar. Yine Ego nuzla uğraşabilirsiniz. Belki biraz böyle egonuz yükselir, işte insanları rahatsız eder ya da ego problemi olan insanlar sizi belki rahatsız edebilir. Bu ay boyunca bu tip bir konu gündemde olabilir. Yine koçlarla ilgili olarak aşk melek kartlarımız da burada. Evet. Onlarla ilgili olarak da yine ben e, aylık aşk melek kartlarını açacağım. Lütfen siz de yine benim titreşimime ortak olmaya çalışın lütfen. Evet, karıştırıyorum ben kartlarınızı. Bakalım Koç burcu için aşk melek kartlarımız ne diyecek? Tabii bunlar kişiye özel yorumlar değil. E, o nedenle tam olarak sizi yansıtmayabilir. Kişiye özel yorumlar yaptırmak istiyorsanız yine yukarıdaki adresten sitemizi ziyaret edip oradaki arkadaşlarımızla da görüşebilirsiniz. Özel olarak benden de yukarıdaki müşteri hizmetleri numarasından, Özlem'den, sevgili asistanımdan da yine e, randevu isteyebilirsiniz. O zaten sizi yönlendirecektir yapmanız gereken şeyler konusunda. Evet. Sevgili koçlar, bakın bunu ben size göstereceğim. Çaba göster, ilişkini kurtar. İlişkin kopma noktasına gelse bile sen elinden geleni yap sevgili koç. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala, gerekiyorsa değişimi al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır. Yani neymiş? Zaten yeniden başlangıç kartı çıkmıştı biliyorsunuz. Ya da işte yeni bir başlangıç, verimli bir başlangıç kartı çıkmıştı size. Demek ki eğer böyle bir şeyimiz varsa bu ay birazcık çaba göstermemiz gerekiyor sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Ve yine lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın, bay bay.